Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta görmüş olduğunuz gibi Brawl Talk ilk gösterime şu anda sokuldu arkadaşlar. Yarın Brawl Talk'ta neler gelecek, neler olabilir, bunun hakkında sizlerle birlikte konuşacağız. Güncelleme ile alakalı videoların devamının gelmesini istiyorsanız videonun başında sizlerden bir beğeni bekliyorum ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yarın saat 3'te canlı yayındayım. Brawl Talk'u sizlerle birlikte izleyeceğiz. Yaklaşık 4 saatlik bir yayın yapacağım ve bu 4 saatlik yayın içerisinde Brawl Pass Plus çekilişi, Yılbaşı Partisi Frank çekilişi, Hediye Ekspresi, Jackie çekilişi, bu tarzda çekilişler yapacağım. Haberiniz olsun, yarın saat 3'te sizleri bekliyorum. Şimdi Brawl Talk'umuza dönecek olursak arkadaşlar sizlere olayı bir gösterelim. Şimdi başlığımızda Brawl Talk en güçlü savaşçı ücretsiz de ne demek diyor. Ücretsiz bir savaşçı Mico zaten duyurulmuştu biliyorsunuz. Buna dair bir başlık şu anda atmışlar. Onun dışında açıklama kısmına baktığımız zaman arkadaşlar değişik etiketlerimiz var. Yine hashtaglerimiz var. Burada bakın StarrToon isimli bir etiketimiz var ve ben şu anda bir şey fark ettim. Şu anda bu değişti mi? Evet, bakın yükledikleri kapakta burada Marzio var arkadaşlar. İlk gösterime ilk soktukları zaman burada Marzio vardı. Daha sonrasında Dani'nin olduğu bir kapak geldi. Yani tıkladığım zaman bakın şuradan bir tıklayıp yenisini açtığım zaman Dani geliyor burada. Bu şekilde bir iki tane farklı kapak yapmışlar. Şu anda Dani gözüküyor. Şimdi burada tekrardan bir geldiğimiz zaman bu videonun etiketlerini gösteren bir uygulama var. Burada da yine etiketlerin içerisinde 5 vs 5'i görüyoruz. Yani 5 vs 5 oyun moduyla alakalı bir şeyler bu Brawl Talk'la yine anlatacaklar. Onun dışında Brawl Pass Plus'la ilgili zaten bilgileri size fazla fazla vermiştik. Onun dışında bir de Mico'yu etiket olarak eklemişler. Ekstra başka bir etiket görmüyoruz. Yani burada normalde bir önceki sezonun etiketi de oluyordu. Yani bir önceki sezonda burada etiket olarak sezonun ismiyle alakalı da bir şey vardı. Bu sefer sadece bu kısma StarrToon eklemişler. Bu arada bu StarrToon olayını anlamayanlar için bir çizgi film muhabbeti var arkadaşlar. Looney Tunes'u bilenler vardır. Zaten kapağa baktığınız zaman da aşağı yukarı neredeyse aynı gibi duruyor. Ki yanında Bugs Bunny olarak da Danny'nin bu şekilde gözükmesi zaten çok bariz bir şekilde buraya atıfta bulunmuşlar. Bunu görebiliyoruz. Bunun dışında bir de tekrardan Twitter'da da bir paylaşımda bulunmuşlar. Bakın burada yine StarrToon'u yazmışlar arkadaşlar. Brawl Days'e geldik zaten. Oyunun artık yeni yıl dönümü geldi. Ücretsiz karakter, ücretsiz kostüm alacağız. Burada böyle de bir GIF paylaşmışlar. Hani GIF de bu acaba yeni karakterle alakalı bir şey olabilir mi? Bir ip yumağı var gibi duruyor. Yani böyle bu ip yumağı ne çağrıştırıyor size arkadaşlar? Bir de hayvan muhabbeti var şu anda. Bir de Looney Tunes olduğu için bir hayvanla alakalı karakter gelebilir mi diye bir insan merak ediyor. Geçen seneki Brawl Days zamanında gelen Brawl Talk'a geldim şu anda arkadaşlar. Geçen seneki Brawl Talk'ta hatırlarsanız bize Grey'i vermişlerdi. Evet, şöyle buldum. Grey'i ücretsiz bir şekilde almıştık. Yani belli bir görev yapmıştık. Hasar ver görevi vardı. O görevi yaptıktan sonra Gray karakterini almıştık. Bu sefer ise ücretsiz olarak yine aynı şekilde gizemli bir karakter geliyor. Bu gelen gizemli karakter Mico. Onun dışında acaba bir insan düşünüyor. Yine aynı şekilde bakın burada bize Chester'ı da duyurmuşlardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, geçen sene yine Chester'ı duyurmuşlar arkadaşlar.
Mandy has a love.
Brawl Days güncellemesinde acaba bu Brawl Talk'ta gelecek olan karakter yine efsanevi bir karakter olabilir mi? Çünkü geçen seneki ücretsiz karakter aynı şekilde gizemli. Buradaki de yine bir efsanevi karakter gelebilir. Bu sene çünkü hiç efsanevi karakter gelmedi biliyorsunuz. Evet, Brawl Stars tarafından gelen paylaşımlar bu şekildeydi. Şimdi ise oyuna kesin olarak gelecek öncesinde duyurulmuş şeyleri sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Biliyorsunuz Brawl Days güncellemesi bu. Brawl Days güncellemesinde geçen sene bir ücretsiz karakter ve bir tane de ücretsiz kostüm vermişlerdi. Bu sene de yine aynısını yapacaklar. Ücretsiz karakterimiz 14 Aralık'ta oyuna eklenecek olan gizemli Mico karakteri. Ücretsiz Mico karakterini Brawl Stars dünya finallerinde sizlere canlı canlı bir şekilde yayındayken göstermiştik arkadaşlar. Hatırlarsanız Dani ve Marzio bu karakterin geleceğini söylemişti. Paula da ücretsiz bir şekilde geleceğini söylemişti. Renginden de görmüş olduğunuz gibi karakterimiz gizemli bir karakter olacak ve Mortis ile Edgar'ın karışımı gibi bir karakter. Ve hatta bu görüntüyü verdikleri esnada az önce de geçti. Biliyorsunuz ki Leon'un hiper şarjının da geleceğini oradaki alttaki sembolden anlamıştık. Bu yeni karakterin de yine hiper şarjı var. Yani toplamda 2 güncellemedir 6 tane hiper şarj geliyor biliyorsunuz. Eğer bu güncellemede de aynısını yaparsalar iki karakter belli olmuş oldu. Yanına 4 tane daha hiper şarjlı karakter gelecek ve hepsi belli olmuş olacak. Tabii ki daha azını veya daha fazlasını da getirebilirler. Bunu Brawl Talk'ta göreceğiz. Ve şu anda geçen seneki Brawl Days güncelleme Brawl Talk videosunu açtım. Burada görmüş olduğunuz gibi güç puanı, altın, kroma kredi, kredi, işte oyuncu rozetleri, sprey, bu tarzda ödüller gelmişti. Bu ödüllerin yanı sıra bir de ücretsiz Gray karakteri gelmişti. Yine görmüş olduğunuz gibi gizemli bir karakter oyuna geliyor. Geçen seneden bir fark olarak Gray karakterini yanlış hatırlamıyorsam böyle 300 bin 500 bin civarı bir hasar ver görevi yaparak almıştık. Bu sefer direkt marketten tak diye tıklayıp ücretsiz bir şekilde Mico karakterini 14 Aralık'ta alacağız. Ve yine önceki senelerdeki kostümleri görüyorsunuz arkadaşlar. Yıl dönümü kostümleri. 2019'da Rico Cat kostümünü almıştık. 2020'de Retro Brock kostümünü almıştık. 2021'de Classic Dynamike almıştık. 2022'de Classic Shelly kostümünü almıştık. Bu senenin kostümü ise şu anda belli zaten biliyorsunuz. Dark Angel Colt oldu. Bu da oylama ile birlikte Supercell Make'de tasarlanmış oldu. Görüntüleri bu şekilde. Önceki videolarda yine sizlere göstermiştim. Atış efektleri vesaire burada her şeyi gözüküyor. Yani Brawl Days güncellemesi geldi ama muhtemelen yine böyle birinci günden 10. güne 15. güne kadar giden bir ödül havuzu bizi bekliyor olacak. Bunun içerisinde Colt'u göreceğiz. Bunun içerisinde ücretsiz Mico'yu göreceğiz. Onun dışında diğer kaynaklar ve kozmetiklerin de içerisinde olan bir ödül havuzu bizleri bekliyor olacak. Geçen seneki Brawl Days Brawl Talk videosunda görmüş olduğunuz gibi yılbaşı kostümlerini gösterdiler. Bu sene de yine yılbaşı yaklaştığı için bu kostümler gelir. Hangileri gelir, kaç tanesi gelir bilmiyorum ama burada 4 tanesi var. Bunların dışında bir de yılbaşı partisi Frank de vardı. Bu kostümler bir kenara dursun. Bu kostümler tabii ki güzel kostümler. Ben ekstra yılbaşı kostümleri de bekliyorum. Yılbaşı kostümleri genelde oyunda en iyi kostümler oluyor. En tasarımlı, en hoş, en güzel atış animasyonu olan. Yani keyifli kostümler oluyor kısaca. Bu kostümlerden yine bu Brawl Talk'ta da duyarsak bizim için mis gibi olur diye düşünüyorum. Biliyorsunuz ki bu güncellemede kroma krediler ve kromatik enderlik oyundan kaldırılacak arkadaşlar. Şu anda ben buraya göstermiyorum. Zaten bende hepsi açık. Şimdi bu karakterlerden bazıları efsaneviye, bazıları gizemliye, bazıları da destansıya düşecek. Burada önemli noktalar var. Pazar günü buna dair bir video tekrardan yapacağım muhtemelen. O videoda daha detaylı bir şekilde bu konuya değineceğiz arkadaşlar. Efsanevi olacak iki tane karakterimiz var. Bir tanesi Surge, diğeri de Cordelius arkadaşlar. Bu iki karakteri hala açmadıysanız mutlaka açmanız lazım. 10 tane karakter destansı, 9 tane de gizemli oluyordu. Gizemli olan karakterler Lou, Ruff, Buzz, Fang, Janet, Otis, Artie, Charlie, Eve ve Buster. Destansı olacaklar da Pearl, Mandy, Maisie, Sam, Lola, Ash, Belle, Gale ve Colette. Destansı olacaklar arasında, yani bu destansı olacakların ustalık ödülleri düşeceği için mutlaka bunların ustalığını kasmanız lazım. Çünkü güncelleme artık çok yaklaştı. Bu gelen etkinlikle beraber zaten şu anda çarpı 2 ustalık kasabiliyoruz. Mutlaka ustalığınızı kasın ve ödüllerinizi toplayın. Şimdi gelelim Brawl Pass'imize. Brawl Pass'imiz 21. sezon son olarak elmasla satın alabileceğimiz sezon olacak arkadaşlar ve bundan sonra sezonlar 2 ay değil de 1 ay olacak. Bunu Ocak'tan itibaren oyun içerisinde göreceğiz. Fakat şöyle bir durum var. Brawl Talk'lar 2 ayda bir olduğu için şu andaki sezonun bitmesine 1 ay olmasına rağmen Ocak'taki sezonu bu Brawl Talk'ta tekrardan göreceğiz. Ve bu göreceğimiz sezon artık bundan sonra 1 aylık olacak. Buna dair detayları da yine oyun içerisine yüklediler arkadaşlar. Burada ödüller vesaire her şey gözüküyor. Buradan hepsine bakabilirsiniz. Size kısa bir özet geçmek gerekirse artık bu alt yolda topladığımız ödüllerden daha fazla ödül toplayacağız ve üst yolda da yine daha güzel ödüller, daha fazla ödüller toplayacağız. Fakat artık bu üst yolu açabilmemiz için Brawl Pass Plus'a para vermemiz gerekiyor. Nakit bir şekilde elmasla alamayacağız. Ve bu yeni gelecek olan Brawl Pass Plus sistemiyle birlikte aylık bir tane karakter oyuna getirmeyi düşünüyorlar. Fakat ya bunun bir aralığını verdiler. Senede 10 ila 12 arasında bir karakter getirmeyi düşünüyorlar. Yani her sezonda bundan sonra artık yeni bir karakter görebiliriz. Bunları da artık krediyle birlikte elde etmiş olacağız. Bu güncellemede ekstra olarak bir konunun daha üzerinde duracaklarını biliyoruz. Ocak ayına doğru tekrardan güç ligi ile ilgili bir değişiklik yapacaklarını söylemiştiler. 2 ayda bir Brawl Talk geldiğini düşünürsek de Güç Ligi 2.0 ile alakalı bir detaylı bilgi Brawl Talk içerisinde görebiliriz arkadaşlar. Yani buradaki mücevherleri arttırabilirler, kozmetikleri arttırabilirler. Oynanış sistemi olarak gayet güzel. Zaten e-sporda da bu şekilde falan dönüyor. Biliyorsunuz dünya şampiyonalarında falan aynı şekilde devam etti sistem. Fakat ödül olarak neden daha fazla ödüller olmasın diye insan bir düşünüyor. Sizin fikirleriniz Güç Ligi hakkında nedir? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu videoda size aktaracaklarım bu kadardı. Yarın Brawl Talk yayınını saat 3'te açmayı planlıyorum arkadaşlar. Brawl Pass Plus çekilişleri vesaire de bunları yapacağım. Yani mutlaka yayına gelmeyi unutmayın. Brawl Talk'u sizlerle beraber izleyip tepkimizi verelim. Ve bu videonun da burada sonuna geldim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.